Arkadaşlar merhaba, Diziland YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, bildiğiniz üzere kanalımızda gündemde en çok izlenen reyting yüksek dizilerin haberlerini ve videolarını yapıyoruz. E, kanalımızın yeni, e, kanalımız yeni olduğu için sizlerden de destek bekliyorum. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet, e, içinde Halil İbrahim Ceyhan, Cemre Baysel, e, Alperen Duymaz'ın da e, başrollerinin yer aldığı e, Leyla Hayat Aşk Adalet dizisinden bahsedeceğiz. E, dizide tuhaf bir hikaye var. Dizinin adı Leyla ama dizinin merkezinde Nur var. Nur'un e, her yaptığı entrika oyunlardan sonra dört ayak üstüne düşmesi, e, Tufo'nun saflığıyla öne geçmesi ki e, Çuş'u çok eleştirildi. E, evde çalışanın üzerine onca e, malı mülkü niye yaptın gibi. E, Nur zor günler geçirecek. Artık köşeye sıkışmak üzere. Çünkü e, her şeyi yaptı, arkasında bıraktığı her türlü kötülük, her türlü pislik ortaya çıkacak. Tufo işin üstüne düştü. E, Leyla bir şekilde herkesin fitilini ateşliyor ama o da bir sonuca varamadı şu bölüme kadar. Civan e, ısrarlı bir şekilde annesinden hesap soruyor. Bazı gerçekleri öğreniyor. Mali'nin e, Nur'a çok büyük bir kazık atacağı söyleniliyor. Nur iyice köşeye sıkışacak ama e, Nur'un hikayesi bitmeyecek tabi. Nur e, bunlara rağmen kötülüklerine e, alttan altta kuyu kazmaya devam edecek. E, Melih'in büyük bir intikamı olacak. Melih'in hanımefendi diye konuştuğu bir kadın vardı. O kadının da e, ne hikmetse güzide olduğunu düşünüyorum. Oradan da büyük bir darbe yiyeceğini düşünüyorum. E, Leyla Hayat Aşk Adalet dizisi de büyük bir heyecanla devam ediyor. E, inanın son şu bir iki bölüm e, izlediğinize değecek. İnanılmaz olaylar çözümlenecek. E, büyük kaoslar olacak. E, hep birlikte de izleyip göreceğiz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.